Merhaba canlar. Lal Tarot'a hoş geldiniz. Çarşambanın lokumu kartını seçeceğiz. Bakalım bu çarşamba günü bize nasıl tatlı bir mesaj var. Bu e, açılımı yapmak, yapabilmek için de, kart seçebilmek için de e, Chris Carr'ın aşk notlarını, love notlarından bir kart seçiyorum. Buralar çok birbirine yakın. Bazen aynı kartlar çıktı. Enerjilerden kaynaklı olarak. Şimdi kova dönemine girdik. Bakalım değişen bir şey var mı? Enerjilerde. Çok daha başındayız gerçi de. Offer your love. Sevgini sun. Kartı gösterelim. Sevgini sun. Ee, eğer diyor var mı hayatında senin e, sevginden, sevgini sunduğun için mutlu olacak bir insan var mı? Çok büyük şekilde ifade etmen gerekmiyor bunu e, bu insana ya da insanlara. Bir e-mail atabilirsin, bir telefon açabilirsin, aniden ziyaret edebilirsin ya da bir buket çiçek gönderebilirsin. Bu insanın e, bilmesine izin ver senin de onu düşündüğünü ve onu sevdiğini. Diğer yaptığım açılımlarda da aile teması vardı. Burada da e, aile teması ya da aileniz gibi gördüğünüz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla ilgili bir tema olduğunu düşünüyorum şu an. Cömertçe sevgimizi sunduğumuzda bu e, önemseme, dikkate alma enerjisi bize geri gelecektir. Yani biz de aynı e, sevgiyi, ilgiyi karşımızdan alacağız ve bu bizim e, gelişim sürecimizi, bu önümüzdeki ilerleyen süreçte bu durum bizi de daha yükseltecek, ayağa kaldıracak. O yüzden dışarı çık ve ya da harekete geç diyeyim. Harekete geç ve bugün sevgini sun. Senin sevdiğin insanların olduğunu biliyorum. Seni seven insanlar da var, bunu da biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Bu insanlara sevginizi söyleyin. Onların sizin onları sevdiğinizi bilmelerine izin verin. Ne kadar çok karşımızdakine özen gösterirsek O özenin aynısını biz kendimiz alacağız ve bu önümüzdeki süreçte hayatımızın ilerleyen dönemlerinde bu bizi ayağa kaldıracak ve yükseltecek. Ne kadar e, ilgi gösterirsek, sevgi gösterirsek sevdiğimiz insanlar, onlardan da bize bir sevgi gelecek. Sevgi çağına giriyoruz. Bilgi çağıyla birlikte sevgi çağı. İnsanların birbirlerine daha çok özen göster gösterdiği bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de e, biz de bu dönemde olduğumuzu, bu dönemin e, dışında kalmayacağımızı e, ispatlayalım ve sevdiğimiz insanlara onları sevdiğimizi söyleyelim. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın.